Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B'in yirmi iki ayın en yüksek seviyesini kırarak sıfır virgül dört sıfır iki doların üzerine yükselişini kutluyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenirseniz lütfen sosyal ağlarınızda paylaşın, gelecekteki Shiba, Bone ve Leash haberlerini kaçırmamak için bize katılın. Shiba Inu, yüzde yüz yirmi birlik bir artışla yirmi iki ayın en yüksek seviyesini kırarak sıfır virgül dört sıfır iki doların üzerinde işlem gördü ve topluluk üyelerinin büyük kutlamalarına yol açtı. Shiba Inu toplanıyor yüzde yüz yirmi bir. Son yirmi dört saat içinde Shiba Inu, aylardır görülmemiş patlayıcı bir yükselişle sıfır virgül dört sıfır iki dolar eşiğinin üzerine çıktı. Özellikle S H I B, geçtiğimiz gün içinde sıfır virgül dört sıfır bin iki yüz altmış altı dolardan sıfır virgül dört sıfır iki bin doksan sekiz dolara kadar yükseldi. Bu fiyat performansı, kripto piyasası katılımcılarının son yirmi dört saatte dört milyar iki yüz otuz bir milyon iki yüz kırk bin dört doların üzerinde işlem yapmasının etkisiyle yüzde altmış beş virgül yetmiş sekiz oranında önemli bir büyümeye karşılık geliyor. Bu işlem hacminin bir önceki gün kaydedilen değere kıyasla yüzde yüz otuz sekiz kırklık bir artışı yansıtması dikkat çekiyor. Bu arada Shiba Inu'nun fiyat performansı yedi günlük ölçekte daha da muhteşem. Özellikle S H I B, yirmi dört Şubat'ta sıfır virgül beş sıfır dokuz bin dört yüz seksen altı dolarlık bir düşük seviye kaydetti. Ancak tam olarak yedi gün sonra varlık yüzde yüz yirmi bir virgül on altı oranında hızla büyüyerek yirmi dört saatlik zirve olan sıfır virgül dört sıfır iki bin doksan sekiz dolara ulaştı. Tarihsel verilere göre Shiba Inu'nun sıfır virgül dört sıfır iki dolar aralığına en son tanık olduğu dönem Mayıs iki bin yirmi iki civarındaydı. Esasen varlık, geçtiğimiz gün içinde yirmi iki ayın en yüksek seviyesini kırdı. Shiba ordusu kutluyor. Bu övgüye değer gidişat, baş geliştirici Shytoshi Kusama'nın da eğlencelere katılmasıyla Shiba Inu topluluğunda büyük kutlamalara yol açtı. X'e giden Kusama, Shiba ordusuna hadi gidelim yazan yazıyı içeren bir kutlama gifi yayınladı. Benzer şekilde, Shiba Inu resmi X hesabı da benzer bir mesaj paylaşarak Shiba ordusuna şu çağrıda bulundu: akışa devam edin. Her şey titreşimlerle ilgili. Buna paralel olarak önde gelen Shiba Inu pazar analisti Shib Connect performansı kutladı. S H I B'in sıfır virgül dört sıfır bir doların altından sıfır virgül dört sıfır iki doların üzerine kadar uzun yeşilimsi bir mum tasarladığını gösteren bir grafik yayınladı. Sadece beş gün önce Shib Connect'ın Shiba Inu'nun uzun süredir devam eden düşüş eğiliminden kırılacağını öne sürerek bu ralliyi tahmin ettiğini hatırlayın. S H I B sıfır virgül beş sıfır dokuz dolar aralığındayken sıfır virgül dört sıfır yirmi iki dolar fiyatını hedefledi ve bu büyük ölçüde gerçekleşti. Shiba Inu'yu ilerleten faktörler. Shiba Inu, bu performansları Bitcoin'in iki bin yirmi birin en yüksek seviyelerini yıkan son rallilerini yansıtarak oluşturdu.
Diğer bir faktör ise Shiba Inu ekosisteminin yakın zamanda gizlilik çözümlerinde önde gelen tanınmış bir firma olan Zama ile güvence altına aldığı çığır açan bir ortaklıktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.